Şahin abi konuşacak. Ben hayır,
Sen konuş.
Evet, Hükümdar Spor takımı var yanımızda.
Şahin abi.
Gerçekten çok güzel bir maçtı. Son anlarda gerginlikler çıktı. Kazandınız, neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle iyi akşamlar. Güzel maçtı. İyi oynadık. Başta biraz safsakladık ama biz oynadık, biz kazandık. Eşit olmayan şartlarda da kazandık, eşit olan şartlarda da kazandık. Kaç kez yeneceğiz artık bilmiyoruz. Yeni arkadaşlar var. Recep arkadaşımız takımımıza geldi, hoş geldi. İlk maçını çok güzel oynadı, ayağına sağlık. Zaten biz bir aileyiz. Aile budur. Bu işin master'ını yapmış olan kardeşim Mesul'a sözü veriyorum.
Öncelikle iyi akşamlar. Bugün takımımla gurur duyuyorum. Mükemmel top oynadılar. Şampiyona yakışır gibi oynadılar. Bu galibiyeti kardeşim Kude'ye armağan ediyorum. O da yeni şeyimiz, transferimiz. Herkese iyi akşamlar. Finalde görüşürüz.
Tebrik ediyoruz.
Gırgır! Bekle beni finalde.
Fuat abi, Fuat abi sen de bekle.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarılar.